Merhaba arkadaşlar, Vur Yapı Gayrimenkul'den Hanifi Elçi. Burası üçüncü kat iki artı bir dairemiz. Detaylar birazdan geliyor. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar bu dairemiz önü açık. Tamamen orman manzarasına sahip. Katta tek daire. üçüncü kat. Arkadaşlar dediğim gibi dairemiz katta tek. Bütün cepheleri orman manzarasına sahip. Arkadaşlar daire bloklarına ait bahçe alanları var. Bu bahçe alanlarınızı istediğiniz şekilde ekip biçebiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Burası iki artı bir üçüncü kat dairemiz. Dairemizin giriş kısmı ufak bir hol var. Arkadaşlar bu dairemiz daha önce eşyalıydı. Açıklama bölümünde iletişim numaramız olacaktır. İsteyen misafirlerimize eşyalı halinde gönderebiliriz. Dairemiz yeni tadilat bakımından geçti. Kullanışlı, temiz. Dolap işleri oldukça geniş, ferah, kullanışlı.
Arkadaşlar banyomuz oldukça kullanışlı. Duşakabinli, çamaşır makine yeri, termosifon yeri hepsi hazır. Burası birinci odamız. Yatak odamızın kendine ait balkonu var. Burası da diğer yatak odamız. Aynı zamanda burada da balkon var. Hem bu yatak odası hem de diğer yatak odası metrekareleri aynı.
Balkonumuz oldukça kullanışlı, geniş. Tamamen orman manzarasına sahip. Köşe başı, önü açık olan bir dairemiz. Arkadaşlar bu alan ev sahibi kiler olarak değerlendirdi. Oldukça kullanışlı ve aynı zamanda çamaşır makine yeri de var. Burada da otomatik panjur sistemi var. Burayı kapatabiliyorsunuz. Arkadaşlar bu dairemizin fiyatı üç yüz seksen bin T L. Pazarlık payımız var. Arkadaşlar burası dairelerimizin ortak alanı. Yazın istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. İster mangal yakabiliyorsunuz, ister şemsiye kurup güneşlenebiliyorsunuz. Tamamen size kalmış. Arkadaşlar orman havası burada ayrı bir güzel. Aynı zamanda deniz manzarası da var. Daha önce de diğer videolarda bahsettiğim gibi Akbük aynı zamanda şifa kaynağı.
Arkadaşlar kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Detay bilgi için lütfen bizleri arayın.